Ben duracak mıyım? Bu defa konağı yakarım. Albora'yı ateşe veririm. Hep böyle bir hayat mı yaşayacağız biz? Biz bu hayatı mı hak ediyoruz?
Cio! Yapma!
Alya, ben hep kaybettiğimi sevdim.
Ama sen çok haklısın. Geç kalmamak lazım. Aliye ben...
Bu bölümde Cemal geçmişindeki büyük bir sırrın açığa çıkmasıyla sarsılacak. Fragmandaki o donup kaldığı sahne, kesinlikle geçmişle yüzleşme anı. Elif'in gözyaşları ise boşuna değil. Muhtemelen Cemal'in ona uzun zamandır sakladığı bir gerçekle yüzleşiyoruz. Kerem'in suskunluğu ise bana göre fırtına öncesi sessizlik. Büyük bir patlama geliyor. Aile içindeki dengeler tamamen değişebilir. 26. bölümde ihanet, yüzleşme ve ayrılık ihtimali çok yüksek.